Mez Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yarış sonrası ve diğer gün. Cihan Usta kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasılsın?
İyi, devam, uğraşıyorum uğraşa.
Ee, dün bizi çok korkutmuştun.
Evet.
Allah korudu. Ee, bir şey olmadı. Arkadaşlar e, dünkü yarışta Cihan Usta kazayla burun buruna geldi. Motorun gazını kapatmak durumunda kaldı. Yani zorunlu olan bir şeydi bu. Olan oldu. Yarış bitti sonuç itibariyle.
Üçte oldu, üçte. Üçüncü viteste.
Ne olmuştu tam olarak?
Dörde atacağım zaman.
Ne olmuştu tam olarak usta?
Birde kalktım ya zaten.
Evet.
Bir bitti, iki yattık, attı, yattık.
Evet.
Elimizde üçe çekmiş, üçün bitmesini beklerken, daha üçü bitiremeden, üçün bek-, e, bitmesini beklerken o bozuk yere bir girdim motorla.
Hı hı. Evet.
E, sol elim vites kolunda o an, sağ elim gazda.
Hı hı. Evet.
Daha üçü bitiremeden motor sağlı solu sallamaya başlayınca zaten gaz kolu elimde oynayıp gaz açıp kapanıyordu.
Hı hı. Evet.
Artık bir çare kalmadı, mecbur kalmıştım. Düşeceğime ben de erken, yani üç bitmeden erken dörde çektim. Hemen sol elimden elci direksiyonu yakaladım ki ala buraya ediyordu çünkü beni sallamıştı.
Hmm. Evet.
Onu dedim keseyim. Öyle yaptım da kendimi kurtardım yani.
E çok şükür senin canına bir şey gelmedi. Sana bir şey olmadı.
Aynen aynen.
Problem o değil. E, önemli olan bundan sonraki zamanlarımız için.
Ya bundan sonra daha neler var?
Evet.
Bayrak Mez Java ile yarışacak.
Hı hı.
Çıplak.
Evet.
Kesik. Tarsus Aytaç'ın Java'sı da kesik.
Hı hı.
E benim Bayrak Mez de kesik. Ondan sonra Java'dan sonra çıplak kesik mez getirirlerse mezle yarışacak.
Evet.
O da bittikten sonra iş C G'lere dönecek. Yani mez C G dönecek. <clears throat> O mezi C G'lerle de kaldıracağız.
Evet.
Ya daha yaşadığımız sürece uğraşacağız.
Evet. Şimdi bundan sonraki...
E zaten gündemde şu an klasikler yarışıyor.
Evet. Evet.
Ya diğerlerine diyorum. Bak Aytaç Usta yapıyor Java'sını.
Hı hı.
Bir kesik mez yapın da. Madem C G'den korkuyorsunuz, Aytaç Usta'nın Java'sından kaldırın.
Evet.
Ya bir usta ben miyim?
<laughs> Evet.
Siz anlarsınız benim ne demek istediğimi.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Dışarıdan yardımcı olanlar.
Evet, evet.
Olsanız gene yazar. Ben tek başıma onunuzla uğraşırım zaten. Yani Aytaç yapıyor Java'yı.
Evet.
Zaten C G'den korkuyorsunuz da mez C G.
Evet.
<clears throat> Bir kesik çıplak mez yapın da.
Ya bir çıplak kesik mezde bayrak bu mu var? Çek bunu.
Evet.
Bir bu mu var? Yapın da bir de Java'yla kalkın. E sonra kesen kesik mezleri de bir kaldırırız.
Doğru. Peki sen Uğur abiden yarış istiyor musun?
Mersin serbest bölge bir kilometre. Gelecek pazara hazırlasın kendini.
İstiyorsun. Peki başka bir yol söylediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Yani Mersin serbest bölgeden başka bir yer var mı istediğin?
Tamam, Mersin serbest bölgede bin bırakırız.
Yani diyorsun ki bir kilometre ben istiyorum. Mersin serbest bölgede Uğur abiyle tekrardan yarış hemen bu hafta pazar diyorsun.
Ee, bu hafta pazar kalkarız.
Tamam. Umarım eee, Uğur abi kabul ederse güzel bir yarış olur.
İlk başta nerede dedi? Tarsus Kulak.
Kulak demişti.
İlk.
Evet.
Biz kabul ettik.
Evet.
Bu bir.
Evet.
İki. Yarışa iki üç gün kala Tarsus Karburcu'yu kendi çıkarttı.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yarış iki üç gün kalmıştı.
Cuma günüydü, iki gün vardı.
Yarışa iki üç gün kala e, Tarsus e, Karburcu'yu kendi çıkarmıştı.
Kale Burcu, aynen. Evet.
Onu da kabul ettik.
Hı hı.
E, üçüncüye, güya üçüncüye aynı
Evet.
Tarsus e, Kalburcu'da olacak diye sol şerit ben geçecektim. Baktım solda duruyordu zaten kendi.
Evet.
Bizim Mersinli Mecci Cinali Usta da hakemlik yaptığı için e zaten o solda durmuş, Cinali de ortaya geçmiş.
Evet.
Ben de önemli değil dedim.
Selam olsun.
Sağa geldim, durdum, kalktık zaten.
Evet.
Biz hep dediklerini istediği yolda istediklerini yaptık. Yani istediği yere, ben bir daha diyorum, herkesin istediği yola ben gelirim. Ben gelirim zaten. Diğerleri korkar.
Evet.
Ha.
Doğru söylüyorsun.
Bak açık söylüyorum. Hepsini bilirim ben, benden bir şey kaçmaz.
Peki Uğur abi atıyorum dedi ki ben şurada yarışacağım, burada yarışacağım. Ne diyorsun?
Ben de diyorum ki hep dediğini yaptık ya babam.
Ha. Evet.
Mersin serbest bölgeye gelsin, gidelim.
Aha.
Bir kilometre kalkalım diyorum.
Evet.
Ha. Anladın mı?
Umarım hayırlısı olur e, yeni yarışlar için.
Ve tekrar diyorum. Çıplak kesik mez yapın. Bak Aytaç Usta. Aytaç Usta. Java'yı yapıyor. Bir bayrak mı var, bir ben mi varım? Kesik mezde.
<laughs>
Çıplak kesik mez yapın.
Evet.
O dışarıdan e, akıl hocalığı yapıp yardım edenler var.
Evet.
Ya biz biliriz bir motorla on kişinin kimlerle uğraştığını.
Tamam.
Benden bir şey kaçmaz. Sadece kaçıyormuş oynarım. Hep söylerim bunu.
Evet.
Dediğimi yapın. Bak Aytaç Usta Java'yı yapıyor. Kesikmez yapın.
Üçümüz birden mi yarışalım?
Biz Aytaç Usta'yla kalktıktan sonra Java mez, keser kesik mezler de kalksın. Onlar da bitince, tabii bu benim için geçerli. Diğerleri korkar da.
Evet.
Ben e, bayrağı C G ile kaldıracağım.
Diyorsun.
Hem de en krallarını da kaldıracağım, böyle geçilmezlerle, rahat olun.
<laughs> Süloş abi şimdi bunu izliyordur kesin.
Yok, e, Siloş benim söylediklerimden alınmıyor. Ben Siloş'a şunu, şunu dedim. Haklısın dayı dedi.
Hı.
Siloş dedim, sen necisin? C G'de dedim en iyilerisin.
Evet.
Doğru mu? Ben de dedim en iyisi olan senin iki yüzlüğünde kalkmak istiyorum.
Evet.
Geçsem de geçilsem de istiyorum ya. Kalkarız dedim. Bana üç direk mi atarsınız, bir direk mi, on mu direk mi, yirmi direk mi dedim, önemli değil.
En azından yarıştılar derler.
Tamam dedi, madem istiyorsun o gün gelsin dedi, hazır olsun. Mezini dedi yap. Gel dedi dayı kaldırırız, ne yapalım. Tamam dedi. Yani bunda kötü bir şey yok ki.
Buradan da Süloş performansa selam olsun.
Ha, selam olsun.
Ee, sürücüsü Emre Dağlı'ya da selam olsun. İkisini de çok seviyoruz. İkisi de Cihan Usta'nın yeğeni arkadaşlar.
Yani.
İnşallah güzel bir yarış olur. Cihan Usta tekrardan şimdi Uğur, Cihan Usta geçti.
Ya bu kötü bir şey değil.
Döndü Uğur abi geçti. Uğur abinin dediği oldu. Ee, sol şeridi Uğur abi dedi. Uğur abinin yine dediği oldu. Ee, Kale Burcu dedi. Kulak dedi. Yine tamam dedi Cihan Usta. Kale Burcu dedi. Yine tamam dedi Cihan Usta. Bir daha Kale Burcu dedi. Geçtiğimiz halde Cihan Usta demişti ki Kale Burcu'nda yarışmayalım. Burası tehlikeli bir yol. Kaza oranı yüksek. Direksiyon hakimiyetimizi kaybedebiliriz demişti. Ama yok, birinci yarış orada oldu. Yine orada olsun dediler. Yine tamam dedi Cihan Usta.
Evet.
Fakat bu sefer Cihan Usta'nın şartı o yol zaten olmaz. Mersin serbest bölgede diyor. bin metre Uğur abiyle kendisi yarışmak istiyor. Para mevzu bahis değil arkadaşlar. Ee, yanlış anlaşılma olmasın yarın bir gün. Yok işte para falan filan. Bizim parayla falan da işimiz yok sevgili arkadaşlar. Cihan Usta bu işi hobisine yapan bir adam. Ayrıca hakem de istemiyorum dedi kendisi. Öyle bir şeyler diyordu. Ben artık hakem de istemiyorum dedi.
Ha aynen, hakem istemiyorum.
Hakeme gerek yok dedi.
Biz eskiden de mobilet zamanı gider iki üstte konuşurduk.
Evet.
Sürücüler yan yana gelirdi. Tamam mı derdik? Kafa sallar. Kafamızı sallar, hadi der kalkardık.
Evet.
Aynı öyle yaparız.
Tamam, sen nasıl istiyorsan o senin kendi isteğin.
He.
bin metreye bin metre yine mezemez arkadaşlar. Uğur abiyle Cihan Usta. Hemen Cihan Usta bu hafta pazar günü yapalım diyor yarışı. Bugün günlerden pazartesi. Yarıştan bir sonraki gün yani. Bu videoyu da bugün yayınlayacağız sevgili arkadaşlar. İzlensin diye.
Bakalım bakayım e, yarış ne olur ne olmaz. Şimdi hak olarak, hak mahrumiyeti olarak konuşuyoruz. Yarış bir bir. Yani şu an hiç yarışılmamış gibi. Doğru mu usta?
Aynen.
Burada belli olacak iki bir ya da Uğur abi geçecek iki bir ya da Cihan Usta geçecek iki bir. Burada belli olacak sevgili arkadaşlar. Yarış bu. Geçmek de var, geçilmek de, bunu her zaman söyledik. Cihan Usta her zaman da söyledi. Ben muzlu sütle içmesini bilirim. Çıkıp otobanda motor da yarıştırmasını bilirim dedi. Kendim yaparım, kendim sürerim dedi. Kimsenin yardımına, desteğine ihtiyacım yok. Kimsenin bir çöpüne, modifiyeli bujisine bile ihtiyacım yok dedi. E gerçekten söylediğini de yaptı. Kimseye gerçekten ihtiyacı yokmuş. Kimseden de parça da istemedi. Kimseden bir şey de istemedi. Helal olsun diyorum.
Zaten yıllarca yapıp, dağıtıp, toplayıp, süren, yapan benim.
Evet.
Diğerleri yardımsız bir şey yapamadı. Yardımsız bir koşturan benim.
Ya ama seninle bir konuda seninle bir konuda tartışabilir miyiz acaba?
Mobilette de böyleydi.
Yani eleştiriye açık mısın?
Ha, mobilette de böyleydi.
Şimdi şöyle bir durum var. Sen her zaman şunu diyorsun. Ben her yere giderim. Ya şimdi buradan yarışçı arkadaşlar, e, yarış yapanlar, büyük ustalar var. Büyük izleyenler var. Araba yarışçıları var izleyenler. Kanalımız sadece motorculara has bir kanal değil.
Şimdi bu nereden oluyor?
Ha, onu diyeceğim sana.
Dinle.
Neden yani her şeye ben hazırım? Bu demek şudur ki sen karşı tarafa avans vermiş oluyorsun. Şimdi Adana belediye evleri var. Normalde bizim Adana Misis var.
İşte burayı ayırt et-, edemiyorsun. Şimdi şu, şu var.
Hı.
Demek istediğim şu. Adana belediyeleri tabii ki var.
Evet.
Bu ben mi dedim? Adana belediyeleri varken, tünel varken ben mi istedim Tarsus'u?
Hayır.
Yok. Kendileri istedi.
Aha.
Şimdi Tarsus'ta Aytaç Usta'yla Java Mez yarışacağız. Değil mi?
Evet. Evet.
O ne dedi? Tamam. Ya Tarsus Zeytinlik. Kabul dedik. Ya da dedi Kulak. O olur.
Aytaç Usta'da
Evet.
Çünkü Aytaç Usta'nın dükkanı Tarsus'ta.
selam olsun Aytaç Usta'ya da.
Doğru mu? Sen selam olsun. Doğru mu abi? Doğrusu bu. Atıyorum. Cinali Usta'yla mezemez nerede yarışacağız? Kese kesik. Mersin serbest bölge olur. Doğru mu?
Evet.
Efendime söyleyeyim. Çünkü Cinali Usta da Mersin'de.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Mersin serbest bölge olur. Doğru mu?
Evet.
Mersin Çavak olur.
Evet.
Doğru mu?
Aynen.
Tarsus Zeytinlik olur.
Evet.
Doğru mu? Olur. Ama Karburcu yol bozuk.
Ben bunlara Adana dışına, ben Adana dışına gelirim kardeşim dedim. Giderim de. Bak o motora biner tek başıma gelirim oraya. Herkes rahatına baksın. Yani götümde arkamda on kişiyle gelmeye ihtiyacım yok. Kimsenin beni alkışlamasına da ihtiyacım yok.
Evet.
Biner o motora gelirim oraya. Hadi derim geldim kalkalım. Yaparım.
Evet.
Ben Cihan'ım.
<laughs>
Ben de önce rahmetli İnce Mehmet, sonra rahmetli Deli Ahmet var. Ben gelirim tek başıma da.
Evet.
Ama bu Tarsus'ta iki mezin klasiklerin yarışması benden çıkmadı ki kardeşim.
Evet. Evet.
Heh, ilk kulak dendi.
Evet.
Kulak. Yol temizlediler.
Düz dediler.
Doğru mu? Ee, yol iyi dediler. Orada rahatsın. Orada yarış yeri. Rahat rahat deneyebilirsin.
Hı hı.
Yani bir değil. Beş kere de git gel motorunu ayar yap. Bir şey olmaz dediler. Tamam dedim. Bak gene tamam diyorum ben. Ateş Usta'ya da demedim mi tamam?
Evet. Evet.
Ha dedim rahat olak. Ben de dedim avansımı, karbüratörümü dişlimi, carttımı, curtumu rahat rahat da orada dedim ayarlarım. Kulağı onun içine dedik. Artı dedi olmazsa Cihan Tarsus zeytinlik olur. Ona da tamam dedim. Demedim mi?
Evet. Yani şimdi sen buradan Uğur abiye meydan okuyorsun. Serbest bölge diyorsun. bin metre diyorsun. Uğur abiye buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok o. Uğur'a ne diyorsam herkese de aynısını diyorum zaten.
Tamam.
Herkese sevgiler, saygılar, işlerinde başarılar diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Seni bu üstün cesaretinden dolayı.
Ee, kimseyi kırmıyoruz.
Hı.
Kötü bir şey söylemiyoruz.
Evet.
Ne yaşadıysak, ne yaşamışsa onu anlatıyoruz.
Evet, evet. Öncelikle seni bu üstün e, cesaretinden, başarından dolayı tebrik ediyorum. Hem kendi motorunu yapıp hem de yarış yapıyorsun. Bunun için de seni tebrik ediyorum ayrıca. Kimseden yardım ve ihtiyaç duymadan o motoru otobana indirip yarışıyorsan sen benim için dünyanın en büyük yarış ustasısın. Geçsen de geçilsen de bu hiç fark etmez ve sekmez. Biliyorsun ki ben her zaman...
Bu bizim hobimiz. Tabii ki geçeceğiz, geçileceğiz.
Evet. Tabii ki.
Hiçbir sorun olmadığını düşünelim. Zincir de kırılabilir. Tabii tabii tabii.
Muhammed Ali bile Muhammed Ali bile koskoca bir boksördü ama zamanı geldi ve yenildi. Bu işler böyledir.
Aynen.
Her zaman yeneceksin diye bir kaide mümkün değil. Arkadaşlar zaten iyi bilirler. Yani bizim ne demek istediğimizi de buradan iyi anlarlar.
Yani eee, benim konuşmalarımda kimseye karşı kırıcı, itici.
Sen yok, yolun düz, çizgin doğru. Bugün sen elli beş yaşına da gelsen, altmış yaşına da gelsen, hani atıyorum artık yapamayacak durumda bile dahi olsan, biz yine seni yanımıza alacağız ve usta bunu ne yapmamız gerekiyor diye sana akıl danışacağız.
Yani.
Çünkü sen bunu hep yaptın. Yıllarca yarış yaptın. Mobilette nasıl hala yaparım diyorsan, Mezde de o zamanlar hala ben yaparım.
Aynen.
Şurayı şöyle alın, buranın ölçüsünü böyle yapın, şöyle deneyin, böyle deneyin dersin. Bunu biliyorum.
Yani.
Ee, çok şükür ki kaza olmadı.
Aynen derim.
Sana canına bir şey gelmedi.
Kazasız belasız olsun.
Kazasız belasız oldu. Ama e, yol öyle olmamalıydı. Yani yarış böyle bitmemeliydi aslında. Olan oldu.
İşte yani e, üçüncü vitesi bitirip dörde atarken oldu zaten olan.
Allah
Yani dörde
Allah hayırlısını e, nasip etsin bundan sonrası için.
üçü doyurup, üçü do bitirip
Evet.
dörde atamadım motoru.
Evet. Evet. Ya inşallah. E,
O böyle sağlı solu sallayınca her böyle sallamasında elimi de yukarı çekmedim o an. Ee, gaz kolu açılıp kapanıyordu.
evet.
En son artık yapacak bir şey yok baktım. Düşmektense tabii biraz erken oldu.
Gazı bırakayım.
Çünkü üç bitmemiş, motor doymamıştı üçe.
Evet.
Dörde attım, hemen sol elciyi yakaladım. Debriyajın olduğu elciyi ki.
Evet.
Sol tarafı yakaladım, kendime kondisyonumu düzelttim. Sallıyordu ya motor.
Neyse ki e, sana bir şey olmadı.
Yani ha, düşme riskini ortadan kaldırayım diye yakaladım direksiyonu.
Aynen. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Arkadaşlar e, Cihan Usta buradan söyleyeceğini söyledi. Mersin serbest bölge bu hafta hemen pazar günü. bin metre. Ha, illa derse ki hemen bırakalım. E, biz hazırız. Yarın yine bırakırız. Doğru mu usta?
Ha, bin metre bırakırız şeyde.
Problem yok. E, zaten mesaj mesaj buradan ulaşıyor.
Pazar günü.
Aynen pazar günü dedik.
Haftaya pazar kabul ederlerse bırakırız.
Hemen e, kabul ederlerse zaten bize bildiri yapsınlar. Ya da buranın altına yorum da yapabilirler. Cihan Usta hakem de istemiyorum dedi. Gerek yok dedi hakeme. Ben dedi eskisi gibi yine gidip yarışırım.
Haftaya o meze biner tek başıma da gelirim o serbest bölgeye. Veya bayrağı biner Tarsus Zeytin'e tek başıma veya kulağa da tek başıma biner gelirim.
Biliyorum.
Ne arkamda on kişiye ihtiyacım var, ne arkamdan on kişinin beni destekleyip yardım etmesine ihtiyacım var. Anlayanlar anlar, laf yerine gitti.
Usta teşekkür ediyoruz.
O destekleyenler, siz anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Benden bir şey kaçmaz. Ben kaçıyormuş oynarım. Aytaç Java'yı yapıyor. Kesik mez yapın.
üç motora.
Hadi bakalım kalkalım.
Aynı gün üç motora.
Hadi. Hadi. Madem öyle C G'ye bir kenara koyduk. Bırak şimdi C G'yi bıraktık hadi bir kenara. Kesik çıplak mez yapın. Aytaç Usta Java'yı yapıyor. Ben kalkarım. Bayrağa gider tek başıma gider kalkarız orada.
Aytaç Usta on Kasım'a Java'yı hazırlıyor.
He.
Cihan Usta on Kasım'a mezini hazırlıyor.
Kesik çıplak mez yapın.
Evet. Uğur abiyle Cihan Usta hemen bu hafta diyor. Bir yarış yapalım. Çünkü Uğur abi olur da gemiye gider yarın bir gün. Gitmeden önce yarışımızı yapalım. Yarış yapılsın. Gidiyorsa yolu açık olsun gitsin dedi.
Arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Yarış öncesi olanlar işte böyle oldu. İşte kaza riski oldu. Zaten biz o yolu istememiştik.
Ya olur olur.
Her şey olur.
Böyle oldu.
Her şey olur. Hiçbir şey olmaz, zincir kırılır kardeşim ya.
Allah beterinden korusun.
Aynen öyle. Amin.
Hadi düşseydim.
Allah korusun. Canına bir şey gelmedi ya.
Şimdi dükkana değil hastaneye ziyarete gelecektiniz.
Allah korusun. Arkadaşlar yani işin kısacası Cihan Usta meydanını okudu. Hemen bu hafta diyor. Motor zaten hazır bizim. Hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü o günkü olan e, yol engebesinden dolayı Cihan Usta gazı kapattı. Motor hazır duruyor şu an. Evet. E, motor da karşıda zaten sevgili arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yarış yapıldı. Gelindi. Bakın. Motor dükkanın önünde bu şekilde duruyor. Hala yirmi dört jantı dahi arkasından çıkmadı. Şu an yarışa hazır pozisyonda duruyor. Yine aynı şekil. Hemen bu hafta pazar günü Mersin serbest bölge. bin metreye bin metre. Makine burada. Yarış olur. Uğur abiyle konuşuruz. İsterse bırakırız sevgili arkadaşlar. Allah kazasız belasız bir yarış olması dileğiyle inşallah diyorum sevgili arkadaşlar. Cihan Usta'nın makinesi burada gördüğünüz gibi. Yine son sözü her zamanki gibi ustama bırakacağım ve sonra videoyu sonlandıracağım. Aynı zamanda burada, yani burada bu kadar motorla uğraşıp gördüğünüz üzere bakın burada da var. Bakın burada da var. Aa, her yerden mez çıkıyor. Her yerde mez var. Bu kadar motorla uğraşıp dönüp yarış yapmak da gerçekten büyük bir başarı. Ben kutluyorum. Siz tabii e, ekranlardan izliyorsunuz bizleri. Yaklaşık iki yıldır tanıyorsunuz. Siz ekranlarda oturup izliyorsunuz sadece.
Ha burada hem otuz taneyle uğraşıyorum hem bizim yarış motorlarıyla uğraşıyorum.
Biz bizler geceleri uyumadan e, yarış günlerinde gece yarış yaklaştığında iki, iki gün kala, üç gün kala biliyorsunuz uyumadan e, motorun işte denemelerini, motorun kilometre kilometrelerini alıyoruz. Yollarda deniyoruz. Yani kolay değil yarış yapmak sevgili arkadaşlar. O yüzden e, Cihan Usta'yı gerçekten kutluyorum. Hem motor yapın.
Bir de ne diyorlar?
Ha.
Ya ben anlatamıyorum ya da e, benim anlatma kabiliyetim yok ya da bu Adana'dakiler de içinde.
Yo, çok iyi anlatıyorsun. Sen harika anlatıyorsun.
Türkçelerinde bir bozukluk mu var ya da benim mi var?
Estağfurullah, hiçbir şey yok sende.
Diyorlar ki ya geçen seferden senin motor daha iyiydi. Kardeşim diyorum ki geçen sefer o silindir krapaj yaptırmıştı Enes diyorum.
Evet.
O silindirin içi honlandı. O pistonun üstü sıfır, yeni pistonun üstü tekrar alındı. Sıfır pistonu sekmanı taktık da biz. Piston ham. Sekman daha parlamamış olarak yarış ettik.
Evet.
İlk ettiğimizde.
Belki krapaj yapar diye elim tetikte. Debriyajın üstüne parmaklarım tetikte geliyordum ilk yarışta.
Evet.
E yarış bitti. Kızıldağ'a yemek yemeye gittiğimizde ben motoru da götürdüm. Niye bırakmadım dükkana veya kıyı boyuna çay ocağına? Motor dedim yol yapsın.
Evet.
Ben motoru da götürdüm. E geri geldik Kızıldağ'dan. E Enes işe gitti geldi.
Evet.
O motor oturdu bıraktı. Motor kendiliğinden koydu zaten üstüne.
Evet.
Hala diyorlar yani geçenkinden iyiydi. E tabi öyle olur.
Tabii.
Piston pişti. Segman oturdu yerine.
Ama yolun e, engebesi
Yani aynı motor. İlk yarışta neyse şimdiki de aynı motor zaten.
hala aynı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jantı bile arkadan sökmedik ki tekrar yarış olsun diye. Bu hafta pazar günü yine bin metre hemen serbest bölgede bırakırız.
Klasikte Enes'inki yarış modunda. Kesikte de bayrağın motoru burada işte.
Serbest bölgede sadece bin mi kabul ediyorsun?
Kartelleri burada.
Evet.
Grangı orada. İçinde. Silindirin üst kapağını hazırladım. Burada.
Evet.
Yani Java'yla klasikten motoru indirip bayrağı bindirip kalkmayacağım. Bayrağın kendi motor kısmı. Kendi kartelleri benim üstüme olan, benim üstüme onun devre.
Evet.
Benim üstüme olan kendi motor kısmını yaptığım silindir üst kapağı grangı toplayıp kendi motorundan bayrak Java ile yarışacak.
Evet.
Yani Enes'in üstündeki zaten her şey benim kendi e, bayrağın parçaları. Hani bayrak klasikken beyaz bir klasikti ya.
Evet.
He? O beyaz klasiğin performanslı yaptığım o düzenini tekrarını yapıp ben Enes'in motoruna kendime diye yapmıştım ama kendi kartellerime takacaktım. Enes'inkine taktım.
Peki usta sen sadece yarışı...
Gider dedim bir klasik olsun. Enes'i seçtim.
Hı hı. Şimdi Uğur abiyle yarış yaptınız. Ee, sonuç itibariyle sen geçtin, o geçti. Şu an yeni sayfa açılıyor diyelim. Sen diyorsun ya serbest bölge bin metre istiyorum. Misal. Atıyorum. Serbest bölgede bin değil. Yani farklı bir isteyeceğin var mı?
Derlerse uzuna, uzuna bir buçuk olur, iki olur, üç olur. Olur.
Peki atıyorum Uğur abi dese ki ya Cihan Usta ben kulakta yarışmak istiyorum. iki bin ya da bin beş yüz. Onu kabul eder misin?
O ne diyordu? Tarsus Zeytinlik'te diyordu bir buçuk iki.
Zeytinlik ya da Çavak dedi.
Ha, zeytinlik ve çavak dedi.
Evet.
Tamam, bir kilometre serbest bölgede bir kalkalım.
Evet. Sonra da sen mi onun dediğini yapacaksın?
Ondan sonra uzuna kim nerede istiyorsa iki kilometre, üç kilometre uzuna.
Çavak'ta.
Uzuna da, he Çavak'ta da, uzuna da yarışırız.
Evet sevgili arkadaşlar, Cihan Usta yine her zamanki gibi tamam diyor her şeye.
Onlar sorun değil.
Serbest bölge bu hafta bin. Çavak'ta istiyorlarsa ondan sonraki hafta ya da diğer hafta fark etmez. bin beş yüzde iki binde yarışırım diyor.
Aynen.
Usta sana teşekkür ediyoruz. Cesaretinden dolayı seni
Ben mobiletten gelmeyeyim kardeşim.
Cesaretinden dolayı seni
Her yere gider, her yerde ben yarışırım.
kesinlikle buna
Ama klasiğe de tek başıma biner gelir yarışırım. Bayrağa da biner gelir yarışırım.
evet. Cesaretinden dolayı seni kutluyorum. Sana teşekkür ediyoruz. Seni daha fazla meşgul etmeyelim. Sen işinle ilgilen. Daha yapman gereken çok müşteri motoru var. Çok müşterimiz var. Onların da mutlu olması lazım. Bizler gibi.
Olacak ya işte, her zaman bu aksilik olmaz.
Aynen öyle.
Şu at vida. Her zamanki gibi normal sıktım. Tak! Cıvata attı.
<laughs>
E onu da öyle bırakamam. Kendime sindirmem onu. Geri söktüm. Allah'tan ucu dışarıda kalmış. Penseyle çevirdim, çıkardım. Başka kartel vidası ayarladım işte.
İyi yapmışsın. Eline sağlık. Peki ustam.
Aa bak, şöyle yaptım, kırıldı.
Buradan eee, takipçilerimize söylemek istediğin ya da yarışacak arkadaşlara son kez söylemek istediğin bir şey var mı?
Bilemem. Herkese sevgiler, saygılar. Herkes herkesin yaptığı işe saygı duysun.
Kesinlikle.
Kimse kimseye tepeden bakmasın.
Aynen öyle.
Ha.
Aynen öyle.
Yani kimse kimsenin e, kalbini kırmadan yorumlar yapıp konuşsun. Ben ne güzel ne olmuşsa anlık saniyelik en güzel ben şekilde ben anlatıyorum bak ne olduğunu.
Tabii. En doğrusunu tane tane en güzel şekilde anlatan sensin.
Tane tane anlatıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin ustam. Görüşmek üzere.
Eyvallah, Allah razı olsun.